Da dedi ki ‘Özgür Efendi, senin de yakında mezarın kazılır, kim kazar, kim kapar, orası belli olmaz.’ Şimdi bunu yapmak için, bunu yapmayıp mafya gibi mermi de yollayabilirdi ya da başka tehditlerde de olabilirdi. Bu lafın yüzde 1'i Erdoğan'a söylense yeri yerinden oynatacaklar. Demiyorlar ki siyasette mezarın yerine, siyasette ölümün yerine. Savaşta bile savaş durdurulur, taraflar gider cenazelerini alır, inancına göre defnolunur, dönülür, savaşa tekrar koyulunur. Savaşta bile ceset üzerinden, naaş üzerinden, mübarek cenazeler üzerinden, kabir, mezar üzerinden siyaset söylem olmaz. Savaşta dahi her şey olur, mezarlara dokunulmaz. Böyle bir anlayışa rağmen, böyle bir gözü dönmüşlük karşısında bize, hepimize birbirine sarılmak, omuz omuza durmak, bu kötülükten asla ve asla korkmamak gelir. Biz sarayların, hanların, anıtların değil, gırtlağından haram lokma geçmemiş dürüst insanların ve bundan sonra da ömrünün sonuna kadar böyle yaşayacak, mütevazi mezarlarda yatacak ama evlatlarına onuru ve şerefi miras bırakacak insanlarız.